Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle Tab Gıda'nın e, ne zaman e, halka arz olduktan sonra ne zaman işlem göreceğini e, sizlerle bugün burada konuşacağız sevgili dostlar. E, Tab Gıda tabii ki olağanüstü bir e, katılım geldi Tab Gıda'ya. beş milyon üzerinde bir katılım geldi biliyorsunuz arkadaşlar. E, Tab Gıda'ya baktığımız zaman şu anda katılım olarak bize verdiği lot sayımızla kaç tavan yapar ona da bakacağız şimdi sevgili dostlar. Burada arkadaşımız Malatya'da Buffett arkadaşımız burada bize tavan serisini yapmış arkadaşlar. Yani on gün giderse, on günde tavan serisiyle giderse kaç liraya kadar yükselir burada güzel bir şekilde bize tabloda göstermiş. Evet, kimisine sekiz lot dağıttı Tab Gıda, kimisine dokuz lot dağıttı. Tabii ki e, Tab Gıda'ya ben de katıldım arkadaşlar. E, yani hem izlemek amacıyla hem de sizlere böyle e, Tab Gıda ile ilgili bilgiler vermek amacıyla katıldım, ben de takip edeceğim. Şimdi Tab Gıda'yı biliyorsunuz e, yüksek oranda bir katılım oldu. beş milyonun üzerinde bir katılım oldu. Ve e, kimine sekiz kimine dokuz lot dağıttı. Ve Perşembe günü e, borsada işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Tab Gıda'ya baktığımız zaman birinci gün e, ilk gün ilk tavanımız yüz kırk iki lira olacak. Ondan sonraki ikinci gün yüz elli yedi lira. Üçüncü gün yüz yetmiş iki lira. Dördüncü gün yüz doksan lira diye devam ediyor. Yani yüz otuzdan halka arz olacak bir şirketimiz. Burada muhtemel karlar da bakın yanında gösteriyor. Tabii ki baktığınız zaman altı günde dokuz yüz lira gibi bir kar bırakacak. Yani bu güzel. Yani ben minimum altı ile sekiz gün bir tavan serisi yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu benim düşüncem. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz burada kendi ben düşüncemi söylüyorum sizlere. Ben e, tabii ki altı tavan, altı ile sekiz arası tavan serisi e, bekliyorum Tab Gıda'dan. Bakalım e, takip edeceğiz. Tab Gıda'yı yakından takip edeceğiz. Çünkü büyük bir katılım olmuştu. Bakalım e, yani küçük yatırımcılar ne kadar sabredebilecek? Yani e, biliyorsun yüzde iki oranında da kendi e, bünyesinde çalışanlara çok büyük lot verdi. Aşağı yukarı e, yirmi dört milyarlık bir parayla gir-, girmesi için verdiği lot sayısı hemen hemen e, seksen, yani yüz lotu hemen hemen on üç, hemen hemen yüz seksen lot kadar bir e, lot sayısı verdi arkadaşlar. Kendi e, çalışanlar yüzde iki oranında. Bu da büyük bir fırsat. Tabii ki oradan katılmayanlar da hani e, on milyarlık alanlar, mesela on beş milyarlık alanlar, diğer katılanlar e, onların lotlarını almış oldu. Yani adam e, on milyarlık girmek istedi mesela, e, giren kişi.
Diğeri on beş milyarlık girmek istedi. Yani yirmi dört milyara kadar bir limit koymuştu şirket çalışanlarına. Ee, burada on iki milyarlık giren o kadar lot aldı ama geri kalan lot sayısında tabii ki e, diğer katılan arkadaşlara dağıttı. Yani burada tabii ki önemli olan e, Tab Gıda'nın e, ne kadar e, kaç seri yapacağı. Bunları yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Ben de yakın takipçisi olacağım. Dediğim gibi burada ta- tabloyu görüyorsunuz. on gün e, tavan yapsa on gün tavanda bir milyar sekiz yüz elli dokuz lira bir kar e, bırakacak arkadaşlar. Yani burada e, Malatyalı Buffett arkadaşımız güzel bir şey tabloyu yapmış. Evet, sizlerden tabii ki ricam kanalıma abone olmanız, bildirim zillerini açmanız sevgili dostlar. Eğer böyle e, videolar istiyorsanız bana e, videonun altında yazın arkadaşlar. Böyle videolarda e, bilgilendirme videoları da e, çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki sizin ilginize, alakanıza göre sevgili dostlar. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.